Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte doğal oda kokusu esansı yapacağız. Kardeşimle birlikte, o da yanımda. Biz bunu çok tercih ediyoruz, kullanıyoruz. Çünkü en büyük özelliği sakinleştirici olması ve uyku problemine birebir olması. Şöyle lavantanın ben size birkaç özelliğinden de bahsetmek istiyorum. Strese, sinire de çok iyi geliyor. İdrar söktürücü ayrıca, bunu eğer kaynatıp içmek isterseniz de onu da söyleyeyim. Çok büyük faydaları var. Depresyona da iyi geliyor. Kokusu da çok tercih ediliyor bu sebepten dolayı. Mide ve bağırsaktaki gazı da söktürür ayrıca kaynatıp içerseniz, eğer yok ben kokusunu değil de içmek istiyorum derseniz tabii ki de. Şimdi bunun için ne kadar, ne miktarda koyulması gerekiyor diye sorarsanız, önce suyumuzu kaynatıyoruz. Bir bardak su yeterli. Daha fazla yaparsanız daha az koku olur. Ben şimdi bunu kattım. Sonra suyum kaynadıktan sonra, şimdi değil, bir yemek kaşığı kadar lavanta. Eğer çok kokusunu seviyorum ben, hani kokuları falan derseniz lavantanın 1,5 da ilave edebilirsiniz. Bir de gül yağı tercih edin derim. Çünkü neden? Bunun frekansı yüksek, pozitif enerji veriyor. O yüzden bunu tercih etmenizi isterim. Bir de çok güzel kokuyor arkadaşlar. Odanın içi falan harika kokutuyor. Kötü kokuyu da emiyor ayrıca. Onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi ben bunu kaynatıp geliyorum. Ben suyumu kaynattım. Şimdi bir kaseye boşaltıyorum. Lavantanın kokusunu sevdiğim için ben 1,5 alacağım. Gül yağından da 2 ya da 3 damla tavsiye ederim. Şöyle 3. damlamı da damlattım. Bunu başucunuzda da koyabilirsiniz arkadaşlar. Evin tam orta yerine de, sehpaya da koyabilirsiniz. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi karıştırıyorum. Kokusu yayılsın diye iyicene. Çok güzel kokuyor.
Siz de karıştırın ki gül yağın kokusu daha çok yayılsın.
Ay, kesinlikle katılıyorum. Başucunuza da koyabilirsiniz bunu. Yattığınız yatağın kenarına falan da. Eğer uyku probleminiz varsa bunu tavsiye ederim.
Bunu da ekleyeyim ben. Bunun kullanımı 2 gündür. 2 günden fazlası artık böyle hissettirmez size. 2 günde bir yapabilirsiniz.
Ve gül yağını da ekstra 2 gün içerisinde daha da ekleyip kokuyu yoğunlaştırabilirsiniz. Lavantanın kokusu çünkü çok yoğun. Gül yağı da uçucu olduğu için arkadaşlar daha çok yoğun koku almak için gül yağı da eklemeyi tavsiye ederiz.
Aynen, kesinlikle uçucu olduğu için ara ara ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videomuz bu kadardı. Bunu deneyin, uyku probleminizin düzeleceğine inanıyorum. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.